Ah, işte Nergis'ciğim. Hülya halanın hayatı tam bir macera filmi gibiydi.
Değil mi? <laughs> Evet, bize de maalesef gerilim ve korku bölümü kaldı. Kısmet.
Haklısın. Çok özür dilerim yanında olamadığım için.
Ay bırak artık özür dilemeye falan. Olmuş bitmiş nasıl olsa.
Pişmanlıklarla dolu bir hayatım oldu benim. Ben senin gibi aklı başında, ayakları yere sağlam basan, vakur ve de güçlü bir kadın olamadım.
Aman efendim, estağfurullah efendim, estağfurullah.
Yo yo, öyle deme Songül abla. Baksana, şuraya baksana. Üç tane pırlanta gibi güzeller güzeli kızın var senin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok şükür.
Sahi, Lale ile Nilüfer nerede?
Ha, ben de onu diyordum. Kahveni içtin şimdi değil mi? Bütün ben fal bakmasını asla bilmiyorum. Birazdan trafikte başlar. Sen yavaş yavaş git sen.
Songül ablacığım, lütfen biliyorum sana iyi bir görümcü olamadım ben. Ama izin ver yeğenlerime iyi bir hala olayım. Rahmetli eşimi kaybettikten sonra yapayalnız kaldım ben bu hayatta.
Ne kadar erken kaybetmişsiniz eşinizi.
Aslına bakarsan yaşı benden büyüktü ama e, tabii ki erken gitti.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Çok severdik biz Hulisicik'le birbirimizi.
Kimcik?
Hulisicik. O da bana Hülicik derdi.
Ha.
Cik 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 muhabbet kuşları gibiydik biz ama erken gitti. Kalp yetmezliğinden birden.
Çok ciklemiş tabii. Kalbi dayanmamış.
Yapayalnız kaldım ben bu zalim dünyada.
Kafesi açtı. Pırr uçtu hayatı. Çık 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 çık. Cennette şimdi yani.
Ay Samet. E, Samet. Ya Samet.
Ya ne var Şerife? Geç kaldım zaten, ne var?
Bir şey diyeceğim. Yaptığım tatlıyı beğendin mi?
Tatlı ya. Ee, gayet güzeldi. Çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsin.
Bir şey diyeyim mi? Sen iste ben sana daha neler neler yaparım biliyor musun? Tatlı olarak yaparım. Tatlı iyi yapıyorum. Güzel oluyor.
He. Dolgu diyorsun. Aç bakayım. Ha bende de vardı, geçiyordu. Aa Yıldız Hanım. Ee, e, kusura bakmayın, çok trafik vardı. Ben de sizi biraz beklettim. Çok bekletmedim inşallah. Şerife. E, Şerife de yakınlardaydı. Onu da şey dedim, e, getireyim dedim buraya hazır gelmişken.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Ben de arabanın sesini duydum da <laughs> o yüzden çıkayım dedim.
Ha, siz de iyi yapmışsınız.
Şerife. Şerife.
Yıldız Hanım buyurun.
Ben Songül Hanımlara gidiyorum canım, haberin olsun.
Tabii Yıldız Hanımcığım.
Eve mi çiçekçiyim efendim?
Çiçekçiye lütfen.
Buyurun efendim.
Müsaadenle Şerife.
Tabii.
Buyurun.
Hoşça kal Şerife.
E, güle güle Yıldız Hanımcığım. Kaytan bıyıklım, ele gözlüm. Yalnız Yıldız Hanım şimdi bu dünür hasreti nereden çıktı ya bir anda? Ben bir şey kaçırdım. Ben kesin önemli bir şey kaçırdım. Şerifeciğim hem aşk hem iş <laughs> yordu galiba biraz kız. <laughs> Neyse ben Betül'e haber vereyim yine de. Ay bıyıklar.
Söyle Şerife. Söyle söyle yıldızlardan bildir bana bakayım neler oluyor. Aa, aa, aa. Ay, ay bu ne dünür hasreti böyle ya, anlayamıyorum ki ne hasretmiş bu böyle. Ne dedin? Çiçekçi. Çiçekçi mi dedin sen? Tamam. Tamam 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 bundan sonrası bende tamam. Sen şimdi telefonu kapat ama gözün ve kulaklarını dört aç Şerife. Ayol kambersiz kahve mi olur yani ne kadar ayıp ediyorsun Yıldız, kalbimi kırıyorsun vallahi ya. Ay.
Hmm. Ziyade olsun efendim.
Ziyadesiyle de içtiniz. <laughs>
Ay çok özlemişim İstanbul'u, senin elinden kahve içmeyi.
Ha, ha.
Rahmetliyle çok yurt dışı seyahatimiz oluyordu. Yabancılar daha çok kahve içiyor.
Hmm.
Latte, moka. Ben de oradan alıştım.
Hmm. E artık nasılsa bir ayağınız İstanbul'da değil mi? Bol bol içersiniz.
Evet, sık sık buradayım artık, görüşeceğiz.
Ya. Hmm.
Çünkü artık kimsem olmadığı için dört duvar böyle üstüme üstüme geliyor. Her şey, her şey bana onu hatırlatıyor.
Aa, ama. Cik cik şey hucu, e, Hulusicik.
Evet, ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Hmm.
Oh yaslandı arkaya. Şey yastık ister misiniz?
Yok Songül ablacığım istemem.
Ben bakayım. Aa, bir yol var galiba böyle bir biri gidiyor haneden çıkıyor.
<laughs> Songül Hanımcığım. Merhaba.
Aa,
Merhaba.
ay, aa, aa, merhaba Yıldız Hanım, buyurun.
Hoş geldiniz.
Ee, Yıldız Hanım, e, Lale'nin kayınvalidesi, yani Onur'un annesi.
Teşekkür ediyorum.
E, şeyde nasıl anlatayım? E, şey e,
Aa.
Ya yabancı değilim. Hülya Yenilmez ben. Songül ablamın görümcesi.
Aa.
yani şöyle benim eski eşimin eski görümcesi e, <laughs> şey e, eski e, eşimin e, görümcesi değil, eski eşimin kardeşi.
Ay öyle mi?
Aa, ne oluyor ya?
Aman efendim, aman çok memnun oldum.
Ay ben
Çok memnun oldum. Ben de Betül efendim, Betül Sarıhan. Ben de Yıldızcığımın eltisiyim, sürpriz.
Değil mi, değil mi?
Allah Allah, nasıl korkuttunuz beni, ne oluyor bugün?
<laughs>
Şey mi canım, sürpriz günü herhalde. C E diyen geliyor.
<laughs> En sevdiğim akrabalarıma şöyle bir sürpriz yapmak istedim ben de.
Eh, e, geç oldu artık.
Ah bir gitseniz değil mi? Hadi.
Ama şimdi böyle asil hanımlarla da bir kahve içmeyince de olmaz, değil mi?
Değil mi? Değil mi? Ay Songül Hanımcığım, kim bilir sizin de konuşacak neler neleriniz vardır.
Rica ediyorum efendim, zevkle.
Ee, o zaman sana zahmet olmazsa Songül abla, e, biz bir kahve daha içeriz.
Ha. E o zaman ben beş altı kilo kahve almaya gideyim. Nasıl olsa içiliyor.
Sana zahmet Songül ablacığım.
Ne zahmeti, ne zahmeti.
Tekrar hoş geldiniz.
Ah, ah. Hay Allah Songül Hanımcığım, neler yaşamışsınız ayol, yazık.
İşte.
Ben hepsini dinlemiştim zaten uzun uzun Songül Hanımcığımdan. E, e sonra e.
Sonrası boşandılar işte. Bütün suç abimde tabii. Songül ablamın kıymetini bilemedi. Kleopatra gibi kadını ağlattı, sızlattı. Üstelik de, aa, üstelik de.
E, tamam, tamam, tamam yeter. Aman geçmişe mazi, yenmişe kuzu derler. Değil mi? Bir de açtırma kutuyu, söyletme kötüyü vardır ki oraya gelmeyelim istersen. Zaten hiç kimseyi de ilgilendirmiyor değil mi?
Ay beni şahsen çok ilgilendirdi. Ben ben büyük bir ilgiyle dinliyordum. Yani üstelik dedi, sadece lafı yarım kalmasın, cümlesini tamamlasın, tamam başka konu. Üstelik dediniz. E sonra?
Ee, ben müsaadenizi isteyeyim o zaman.
Aa ne güzel, müsaade sizin.
Aa, otursaydınız. Ne güzel böyle akraba akraba oturuyorduk değil mi?
Teşekkür ediyorum ama benim bazı alışverişlerim var yapmam gereken.
Değil mi? <laughs>
Tanıştığımıza çok sevindim.
Bilakis hanımefendiciğim, asıl ben sizin gibi asil bir hanımefendiyi tanıdığım için çok memnun oldum.
Bize de bekliyorum mutlaka. Ee, Paris anılarınızı paylaşmak isteriz.
Hay hay, büyük bir mutlulukla geleceğim.
Betül'cüğüm hadi gelmiyor musun sen?
Yok, ben daha kalkmıyorum. Ben daha kalkmak istemiyorum. Ben Hülya Hanım'la birazcık daha kaynaşmak istiyorum. Yani hem de hasret gidermiş oluruz.
Ee, hayatım <laughs> yeni tanıştınız, ne hasreti.
Bilmez. Hiçbir haberi yok, hiç bilmez bu. Hayatım kalpten kalbe giden bir yol vardır. Hiç mi duymadın? Ya inanır mısınız böyle sanki sizi gördüğüm anda çok uzun zamandır görmediğim bir akrabamı görmüş gibi oldum kız.
Ay, bir mukabele efendim. Ben de kız. <laughs>
Betül'cüğüm. Ee, Hülya Hanım'la Songül Hanım'ı baş başa bırakalım değil mi? Konuşacakları şeyler vardır.
Tabii, şey, siz, siz söyleyince anlıyorum tabii. O, anlamıyorum o söyle. Tamam, tamam öyle mi? Tamam.
İstirham mı edeyim illa Betül'cüğüm?
Tamam, tamam. Neyse, neyse bu seferlik Yıldızcığımın dediği gibi olsun. Ama mutlaka bana da bekliyorum mutlaka, tamam mı?
Tamam.
Benim de çok güzel evim var.
Görüşmek üzere.
İzninizle,
Hoşça kalın.
Tamam.
müsaadenizle hoşça
Hoşça kalın.
Ay çok memnun.
kalın canım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi Betül.
Hadi canım.
Ay ne kadar ne kadar hoş insanlar.
Çok anlayışlısın.
Ne şanslısın Songül ablacığım. Sayende yalnız değilim artık. Kendime kocaman bir aile buldum.
Ha, ben de kocaman bir papazı buldum.
Efendim?
Hay, böyle sohbete de de akşamı bulduk diyorum. Bayağı akşam oldu, geç oldu.
Doğru. Ee, ben de yavaş yavaş kalkayım artık.
Değil mi?
Anneciğim. Ben geldim. Merhaba.
Nilüfer!
Evet.
Hülya ben. Halan. Ah, nasıl da içten, nasıl da özlem dolu söyledi. Hala dedi. Ay! Şuram titredi, şuram.
Aa.
Ay bakayım ben sana. Ay hiç değişmemişsin.
Ayol ne değişmemiş ayol. Senle ayrıldıkları zaman bir karıştı, şimdi bayağı senin tependen bakıyor.
Olur mu? O gözler hep aynı. Aynı halası. Şöyle bak biraz yukarıdan kız halaya çeker.
Çekmez, çekmez.
Gel şöyle otur. Gel bir tanem. Otur benim kuzum.
Ay gene oturdu lök devesi gibi.
Hasret kalmışım ben güzel gözlüme. Halasının ilk göz ağrısı. Ay bir tanem benim. Halan çok yalnız Nilüfer. <laughs> Kahve kaldı mı Songül abla?
Dokunmasın Hülya.
Yok, yok dokunmaz bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.